Aracımız Volvo S altmış. Şikayet start stop devreye girmiyor. Hiçbir arıza lambası yanmıyor. Baktığınızda sadece aküyle alakalı arıza var. Aküyle alakalı arıza için arabanın normal on iki volt aküsü değiştirilmiş. Fakat arıza düzelmemiş. Akü gerçekten bitikmiş. Çoğu zaman da arıza öyle çıkıyor. Bilinmeyen bir arıza var. Aracın yolcu tarafında, yani şu kısımda bulunan bir akümüz daha var. O akü nerede? Şöyle göstereyim yerine. Burada aracı, aracın aküsü. Bu yedekleme aküsü diye geçiyor. Bu da on iki volt. Fakat onun gibi yüksek değil, on amperlik bir akü. Bu akü arıza yaptığında arabada start stop devreye girmiyor. Bir bilgi daha var. Gene yataydan gel ve gösterelim. Aracın burada sigortaları da var. Bazen sigortası attığında da şu bölümlerde, burada ve alt kısımlarda sigortalar var. Bu sigortalar attığında da arabada start stop devreye girmeyebiliyor. Ne yapmak lazım? Bu gibi durumlarda aracın yedekleme aküsünü kontrol edip gerekiyorsa değişmek lazım. Bir bilgi daha, değişim sırasında burada görüldüğü üzere sileceklerin alt kısmında bu kaldığı için burada zamanla oksitlenme yapabiliyor. Bu kutup başlarını aküyü takarken temizlemek gerekiyor. Yani bunlara zımpara yapmanız lazım ki burada bir tekrardan oksitlenme oluşmasın yeni akü takarken. Bir diğer durumsa sistemsel kontrol yaparken burada e, bağlı değilken voltaj var mı bakmanız lazım. Şu an görüldüğü üzere gel bu tarafa. Şu an içinde çok az voltaj var. Burada bu kabul edilebilir bir değer olarak geçiyor. Yani yarın ölçüm yaptığınızda sizde aynı benzer durum çıkarsa bunu biliniyor olsun diye anlatıyorum. Eğer sizin de start stop arızanız varsa araçta ilk bakmanız gereken kısım aracın yolcu tarafındaki sileceklerin altı olması lazım. Takip için teşekkürler. Bakımdayız nokta com.
You just like the bad girl. You just like the bad girl. In me, she's the best. Easy with the sad girl, she'll put you to the test. Now she's just a mad girl, laying on your chest. Let her go out with it, go up and down with it. You just like the bad girl. In me, she's the best.